Survivor Sevgi her şeyi ifşaladı. Açtı ağzını ve yumdu gözünü. Survivor'ın hiç konuşulmayanlarını tek tek anlattı. Peki bu duruma Acun Ilıcalı ne diyecek? Sevgi bu sefer gerçekten çok mu ileriye gitti? Ayşe hakkında neler söyledi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da sürekli olarak bu sezon bir kaos, bir kavga hakimdi. Ve gönüllülerden, yani ilk etaptaki mavi takımdan bugünlere kadar gelen tek isim de Sevgi. Bugün Meryem'le olan düellosunda Sevgi Ayşe'ye doğru dönerek bu yarışı ben senin yüzünden kaybettim ve neden olduğunu da çok iyi biliyorum. Doğru düzgün beni desteklemiyorsun bile. 5-1 4-1'den bu yarışı 4-5 verdim. Bunun da tek sorumlusu sensin. Deyince Ayşe ne yaptım seni destekliyorum gibi şeyler söyledi. Fakat Sevgi onun sözünü yarıda keserek desteklemiyorsun, destekliyormuş gibi gözüküyorsun. Ve ben bunların hepsinin hesabını soracağım. Bana yanlış yaptın. Diyerek oyun alanında Ayşe ile bir gerilim yaşadılar. Ayşe gerçekten Sevgi'nin elenmesini istiyor mu? Sevgi söylediklerinde haklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Ondan sonra olaya Batuhan Karacakaya el atsa da ikili arasındaki gerginlik asla son bulmadı. Ayşe sürekli onu destekledi fakat Sevgi ona göz devirerek oyun bittikten sonra yanına gitmeyerek tepkisini gösterdi. Sevgi Ayşe'nin kendisinin elenmesi istediğini ve bu yüzden kuyusunu kazdığını iddia ediyor. Arkadaşım sence bu doğru mu? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.